Evet arkadaşlar, Şahin kanalına hoş geldiniz. Bugün yine küçük bir paket açılımı yapacağız. Normalde çok paket geliyor. Çoğunu açmıyorum ama böyle güzel de benim için de bir hatıra olmuş oluyor. Logitech F310 40 euroydu. İndirimde aldım ben bunu. 30 liraya aldım. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle size göstereyim. MediaMarkt'tan. Ah, isim vermeyecektim. Neyse. Nasıl açsam bunu çok böyle bıçaklamadan, delmeden, delik deşik etmeden. Bunu böyle yapsam. Bir dakika bir. Ben bunu en iyisi şöyle. Ha, burada şey var. Burada mesela bu var. Bunu bir şöyle bir açalım. Aynen öyle. Ya birazcık şey yapmamız lazım. Ayrıca burada bugün havalar çok sıcaktı. Dur çıkayım gösterme lütfen. <laughs> Ya. Hadi dostum. Hadi dostum. Sanki bir et keser gibi.
Pakete zarar vermedi.
<laughs> Allah belanı versin. Pakete zarar vermek istemiyordum. Paketin amına koydum.
Çok merak ediyorum, ne yapıyorsun?
Tekrar bir şeyler yapmaya çalışıyorum böyle ama. Hızlı olmasını istiyorum.
Ben daha iyi açabilirdim. Ver ya. Al sen şunu.
Dur bir dakika bir ya.
Beceriksiz.
Sensin beceriksiz.
Aa, ne yapıyorsun? Aa.
Karı beni ennetiyorum lan, nasıl açıyorsam. Kendimle gurur duyuyorum. Karı beni ennedi lo. Ah! Ah!
Hele şükür.
Ah! Burada kitapçı mitapçı var, siktir et bunu. Arkadaşlar ürün burada. Size şöyle göstereyim. Buraya basarsam item browser. <clears throat> Buraya basarsan işte arabalar falan duruyor falan böyle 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 böyle. Çok güzel bir ürün, ben seviyorum. Şimdi videoyu durduruyoruz. Bir dakika, bir de arkasını göstereyim. Böyle duruyor. Önde böyle. Bir de bunun farklı modeli var. O da 10 euro daha fazlaydı. O da gri renkliydi. Onunla Titanic gemisini falan batırmışlar. Öyle bir de söz konusu vardı. Ben de siyahını alayım dedim. Hani onda şeylik var, cünüplük var dedim. Bunu alayım dedim. Bunu deneyeceğiz. Bakalım biz neyi batıracağız. Neyse bir durduralım videoyu. Ben hemen bunu bir takayım falan böyle bir hemen bir bulalım. Ayrıca Automobilista 2 çıkmış. Automobilista 2'yi satın aldım direkt. Hatta şöyle motordan çalıştırayım. Sizin için böyle bir şov yapayım mı bro? Ne diyorsunuz? Gelin sizin için bir sıfır şov yapayım. Hadi bismillah. Oo, BMW 2002 oluyor bu. 2002 diyorum. Neydi lan bunun ismi, unuttum bak. Bir old time'a ve çok pahalı. Gerçek hayatta da.
Şuraya sıfır show. Biraz çimleri falan biçelim. Evet. Neyse, bu da böyleydi. Motorumuzu kapatalım. Şimdi hemen kontrolü takıyorum ve size direkt bisiklet videosuyla görüşürüz. Arkadaşlar şu an Tour de France diye bir oyun var. Böyle çok sevdiğim bir oyun ve gerçek hayatta baktığım bir şey. Telefonun sesini kısarsan çok sevinirim. Şu an bisiklet yarışı yapacağım. Ve bakalım nasıl olacak. A'ya bas diyor. Hop. Şu yalan. Evet arkadaşlar. Tour de France başladı. France. Nasıl gidiyor? Ha, böyle yapıyorduk. 2, 1. Başla. Bisikletimiz böyle. Güzel mi bisikletimiz? Kadınların hoşuna gider mi böyle? O, o, o.
Çok inceymiş.
Evet. O zamanlar inceydim. Bisiklet de inceydi. Bakma şimdi böyle şişmanladım. <laughs> Hop. Bak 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 bak. Ayrıca bir şey söyleyeyim. Oyun acayip sağlam bunu oynanabiliyor. Çok güzel yapmışlar bunu. İyi ki de marka Logitech almışım. Ha, bazenleri diyorlar ya şaşmayacaksın bildiğin markadan. Ya Logitech güzel yapıyor abicim. Logitech sağlam yapıyor. Çok daha oyunlar var böyle. God of War gibi falan böyle kontrolle oynayabilirim. Çünkü buradaki numaralara göre yapmışlar, yani sayılara göre yapmışlar her şeyi. Mesela A'ya basıyor, A'ya basıyorsun. Mesela şimdi PlayStation kontrolü taktığın zaman PlayStation kontrolde farklı tuşlar farklı yerde. O zaman tuhaf oluyor. Yok. Arkamdan birisi geliyor mu? Yok. Lan. Gerçek hayatta zaten böyle sürüyorum ben. Çok farklı yok yani. Şu an rüzgar falan geliyor. Onu göstertiyor. Böyle yani. Ben bayağı hoşuma gitti bu kontrolü benim. Herkese tavsiye edebilirim. Gelecek zamanda da böyle güzel oyunların videosunu çekeceğim. Yani bu oyunda sadece kontrolle ayrıca oynanabiliyor. Tastatur ve mouse'la izin vermiyor bu oyun. O yüzden de bir kontrol almak zorunda kaldım. Ama dediğim gibi iyi ki de almışsın. Çok güzel. Bir sonraki paket açılış videosunda görüşürüz. Bu oyundan da bol bol videolar çekerim.